Çok eskiydi. Geçerken sallanıyordu. Hani arabalar geçerken böyle sallanıyordu.
Orada sürekli sıkışıyorduk, insanlar birbirine çarpıyordu vesaire. Zaten çok eskiydi her şeyden önce. Düşecek hissi veriyordu.
İşte bu nedenle Silivri'nin en merkezi noktalarından birinde bulunan atıl ve riskli durumdaki yaya üst geçidi kaldırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu köprünün yerine yenisini inşa etti.
Eskisi benim çocukluğumdan beri vardı.
Köprü bayağı yıpranmıştı, paslanmıştı yani. Yerinde bir hizmet oldu, güzel bir hizmet oldu.
O kadar çok memnunuz ki bu üst geçidi geçmek, çocukla alışverişi oradan yapıp buraya geçmek bir zulümdü. O yüzden bizim için çok büyük bir rahatlık oldu. Çok teşekkür ediyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de.
Silivri'deki eski üst geçitte engelli asansörü bulunmuyordu.
Benim oğlum engelli. Ta o köprüyü dolanıyordu. Şimdi asansörle çıkıyor. Çok iyi oldu.
Engelliler için çok büyük sorundu. Yaklaşık 250 metre yürümeleri gerekiyordu alt geçitten karşıya geçmeleri için.
Şimdi ise engelli asansörü sayesinde daha rahat bir şekilde karşıdan karşıya geçebilecekler.
Yürümekte dahi zorlanıyorum. Bir asansör olsun istiyordum. Baktım oraya yapmışlar, gıpta ettim. Buraya da yaparlar diye düşünmüştüm ve buraya da yaptılar. Harika bir hizmet.
Yani engelliler için çok mutluyum böyle bir şey yapılması için. Teşekkür ediyoruz İBB'ye. <laughs>
Şimdi ben kedimi mesela doktordan getiriyorum ve çok ağır ve kaldırımlarda ıslak, karlı. Çok çabuk hemen asansöre binip yukarıya çıkıyorum. Silivri için büyük ihtiyaçtı.
16 milyon için çalışıyoruz.